Ankaragücü taraftarına çirkin diyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben en son Çingen Kemal'i gördüm, gerçekten çirkin. <laughs> Kemal abiye buradan sevgilerimi yolluyorum.
Ankaragücü taraftarına çirkin değil çirkin abi.
Ankaragücü taraftarları hakkında çirkin diyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim ben şimdi 7 yaşından beri tribünlerdeyim. Normalde küçükken ben sarı saçlı mavi gözlü bir insandım.
Baştan aşağı çirkinlik abidesi. Eski Yunan zamanı yaşasaydı adı Çirkin Yüz falan olabilirdi.
Ankaragücü taraftarına çirkin diyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Abi çirkin diyenler kendini yani düşünsün, biz düşünmeyelim. Zaten bizi sevmiyorlar.
Benekli sırtlanlara girin bir göz atın.